Kahvenin büyüleyici kokusu, rengarenk çiçeklerin huzur veren atmosferiyle buluşuyor. Karadeniz'in incisi Trabzon'da hem ruhu hem de gözü doyuran bir mekandayız. İsmi kadar zarif, Anastasia Flower. Çiçekler arasında kahvenizi yudumlarken şehir hayatının ortasında kendinize küçük bir mola verebileceğiniz bu özel kafenin kapılarını sizin için aralıyoruz. Gelin bu sıra dışı konsepti ve arkasındaki hikayeyi birlikte keşfedelim. Anastasia Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu çiçek ve kahve konsepti nasıl ortaya çıktı?
Aslında çiçek çok önceden çıkmış. Çok önceden bir hayalim vardı, çiçekçi olacağım diye. Başka bir dükkanda zaten öyle bir konseptimiz vardı. İşletiyorduk yıllardır. Sonra buraya taşındıktan sonra meydanda olduğumuz için kafe eklemeye tercih ettik. Açıkçası eşimden böyle bir fikrim geldi. Bu şekilde.
Eşiniz Türk.
Evet, buralı.
Siz kaç yıldır Türkiye'desiniz?
8 sene.
8 yıl oldu.
Evet.
Kaç yıldır bu kafe var?
İkiden fazla, 2,5 falan olması lazım. Evet, burası yani. Daha önce de çiçekçi olarak bir 2-3 sene vardı daha.
Peki bu konsept müşterilerin nasıl geri dönüşler aldı?
Şöyle söyleyeyim, zaten buraya gelen çiçek meraklı insanlar geliyor. Bunlar çiçek görmek istiyor. O yüzden bence hoşuna gidiyor. Yani çiçek her gün almak da zorunda değiliz ama görmek, mutluluk duyuyorlar. Bizim kahve sunumu da çiçekli bir şekilde geliyor. Bu da hoşuna gidiyor diye düşünüyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek.